Bu bizim köydeki evin odasının bir tanesi. Bu odada malzeme kalıyordu. Malzeme kalıyordu. Ama artık bu odayı ben, burası da kırık, temizleyip düzene sokup sonra burasını böyle işte arkadaşlar banyo, yani eskideki banyolar 40 sene 60 sene önce, bu ev 60 sene önce yapıldı. Eskide 60 sene önceki ne diyorlar bunlara? Dolap bunlar arkadaşlar. Böyle üst üste yatakları atıyorsunuz. O da bu. Bu odanı düzene sokacağım artık. Biz geldiğimizde bu odada kalacağız. Bunları komple kaldıracağım. Şöyle bir düzenleyeceğim. Eşyaları tekrardan şey yapacağız. Burada çok eşya vardı. Ben bunların hepsini attım. Kırmaya devam ediyoruz. Şu şekilde devam edeceğiz kırmaya. Şu çekiçlerle yavaş yavaş ayırıyoruz arkadaşlar. Buraları genişleteceğiz. 60 yıllık pislik. Evet, buraları açınca ortaya çıktı. 60 yıl temizlenmezse nasıl bir şey oluyormuş gör. Hayvan bile yaşayamıyor artık. Hayvanlar bile kaç nesil ölmüş ölmüş gitmişler. Evet, şurası da arkadaşlar bunlar arı yuvası. Bakın şimdi. Gördünüz mü? Bunlar arıların yuvaları. Evet, arılar bile kaçıp gitmiş. Neyse, biz buraları dağıtacağız. İşe devam. Bu katmanda artık içeriye atılan, şuraya atılan betonlar çıktı karşımıza. Kırıp kırıp devam edeceğiz. Arı yuvaları, pislikler, betonlar. Evet, bu odayı adam edeceğiz. En sonunda artık betonlara kavuştuk. Şu betonları alıp atacağız. Acaba çıkar mı? Rahat. Evet, rahat çıkacak arkadaşlar. Bunları alıp atacağız. Şimdi atıyoruz. Evet, buradaki şeyleri aldık. Bu teneke. Bunlar da arkadaşlar ayırıyorum şu an ben. Bakın bunları böcekler yemiş. Yemiş, yemiş, yemiş. Bakın şöyleymiş bu. Şöyleymiş. Böyle içine göçmüş. İçinde bunlar yemiş, yemiş, yemiş. Bakın bu şekilde. Şunu da şöyle Bak göstereyim. Komple yemişler yani 60 yıl boyunca canları sıkıldıkça böcekler bu tahtaların içini kemirmiş. Evet, şimdi bu balyozla şu kalın betonları kırmak biraz zor oluyor. Şurada da var katı beton. Şu da teneke. Şu en son tenekeye bağlı şey. Şunu, şunu, şunu alacağız. Bunlar sonradan atılmış bu beton. Buraya banyo yapmışlar. Ama olmamış. Yani şöyle tavanlarda da artık şeyler var, ayrılmalar var. Buradakiler daha önce ayrılmış, sıvanmış. Bunları halledeceğiz. Şuralarda soba için gider bunlar arkadaşlar. Şimdi ben bunları vuracağım, vuracağım, şey yapacağım. Dağıtacağım, çöpe atacağım. Şunları vuracağım, dağıtacağım. Yani şöyle, şöyle vuruyorum arkadaşlar. Yani şu şekilde devam edeceğim ben. Kapatıyorum. İşte burada kocaman taşlar var. Bunları böyle parçalıyorum. Biraz zor oluyor. Şu karşısında kocaman bir taş. Burası da aynı. Bunları parçalayacağım. En son şu tenekeyi atacağım. Buraları düzleyeceğiz. Evet. Öyle kolay olmuyor arkadaşlar. Şu kocaman taşı normalde bir kişi zor kaldırır. Nasıl atacağız bunu bakalım.